Şunun yemesine bakın. Nasıl iştahlı asıldı gördünüz mü ota? Sakızlar bu kadar asılmıyor arkadaşlar. Otluyor ama böyle değil. Yani böyle ot, şey asılmıyorlar ota. Resmen otu sıyırıyor, gördünüz mü arkadaşlar? Meradaki otları böyle sıyırır bunlar. Ee, sakızlar öyle değil. Dudakları kalın olduğu için belli bir yere kadar dudaklarıyla böyle tutuyorlar şu şekilde belli bir yere kadar, ama bunlar toprağın dibine kadar gidiyor. Ay aslanım. Bak. Arkadaşlar herkese cümlete selamünaleyküm. Ben İlyas Balcı, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız şükür ben de çok iyiyim. Bugün ne yaptık? Bugün sabah erken, bugün pazar. Erkenden kalktım arkadaşlar. Hayvanları otlat görüyorsunuz, güneşli. Aşağı buralar yine dediğim gibi arkadaşlar serin değil. Yani tam soğuk da yukarıya göre daha iyi arkadaşlar. Yani yukarıya doğru çıktığımız zaman daha da bir e, e, rüzgar ve şey sert, daha sert oluyor. Burada duldu oluyor. Rüzgar olmuyor. Onun için bu tarafa aşağı indirdim. Bu şekilde görüyorsunuz. Hepsi arkadaşlar dağılmış şu şekilde. Ot diyor. Şükür ot artık çıktı. Bundan sonra e, Haziran'a kadar, Haziran'ın on beş yirmisine kadar arkadaşlar artık hayvanların e, kondisyonda yavaş yavaş toparlanır. Bu bir. Bir ikincisi de arkadaşlar e, yani Türkiye genelinde çeşitli bölgelerde yapılan, hayvancılıkta yapılan çeşitli cinslerle yapıyor arkadaşlar. Her bölgenin çünkü cinsi farklı oluyor. Farklı cinslerle yaşıyorlar. Ama tek hepsinin ortak bir e, paydada buluşmasının yeri mera arkadaşlar. Şimdi Türkiye'nin e, hemen hemen karlar hariç, yani karlı çok soğuk iklim, misal Erzurum, işte Kars, yani doğu tarafı, güneydoğu tarafı biraz karlı, biraz daha geç orada bahar gelir. Ama diğer taraflarda ülkenin batısı, kuzeyi, güneyi daha bir şey oluyor arkadaşlar. Bahara daha erken geliyor ve e, üreticilerin, yetiştiricilerin masrafları düşüyor arkadaşlar. Yüzde yetmiş düşüyor diyebiliriz. Anlatabiliyor muyum? Böyle. E, kaç ay? beş altı ay falan zaten normalde böyle. E, kimi yer beş altı ay, kimi yer sekiz dokuz ay, kimi yer hiç kapatmayan var öyle. Öyle bölgeler de var. Misal Antalya tarafında Hiç kapatılmadığını gördüm, duydum. Yani Akdeniz tarafını, Akdeniz iklimi biliyorsunuz biraz sıcak, ılıman, devamlı yaz kış otlatılıyor. Geziyor ormanlarda, bağlarda, bahçelerde koyunlar. Ama burada böyle bir şansımız yok. Burada da var. Burada da suni meralar yapılıyor arkadaşlar. Suni mera dedim, yonca, karamba, maramba bitkileri var ya, onlar. Onlarla suni merada otlatılıyor. Yine e, yazında hayvanlar e, şey otunu alabiliyor. Yeşilini alabiliyor. Bir de arpa hasılı var arkadaşlar. Buğday hasılı, arpa hasılı. Öyle bir şey de var. Yeşil yedirmek isteyenler, bir de taze öyle yediren arkadaşlar da var. Ben de bir müddet onu denedim. iki bin on yedi iki bin on sekiz yıllarında yoğun bir şekilde ben de öyle bir şey denedim arkadaşlar. Yapmaya çalıştım, yaptım. Oldu mu? Oldu. Ama dediğim gibi çok fazla ilgi isteyen bir şey. Zaman isteyen bir şey. Şu anda yapabilir miyim bilemiyorum. Yapmaya hani çünkü sulanması gerekiyor arkadaşlar. Devamlı göz önünde, gözünüzün önünde tutulması gereken bir şey bu arpa hasılı. Hakimiler otomatik yapıyor suluk. Adamın elektriği var. Su şeyi takmış. Atıyorum iki saate bir kuruyor. Bir saate bir kuruyor. Su iki saatte bir saatte neyse işte. Gün aşırı suluyor böyle şey. Yani gün boyu her üç saate bir otomatikmen su açılıyor. Suluyor buğday hasılını. Ama benim öyle bir şansım yok. Elektriğim olmadığı için. Ben ne yapacağım? Ben ne yapıyordum? Pompaya su koyuyordum. Elle ee, sıkıyordum. Karlı mı derseniz arkadaşlar, bir karlılıkla alakası olan bir şey değil. Sadece hayvanlara e, bir çeşit yem oluyor. Hani karlılık yok yani buradaki, çünkü buğday da arpa da aynı şey. Yani sadece çeşit oluyor. Yani hayvanın yeşil yemesi, yazın misal buğdayı, arpa, arpayı kuru veriyoruz değil mi? Böyle ezilmiş halde veriyoruz. Samanla karşı kuru yiyor. Değişiklik olsun diye. Ha, ara sıra yapılır ama devamlı benim burada yani kendi kendim için e, söylüyorum. Kendi adıma konuşuyorum. Bura için, kendim için, kendi çiftliğim için e, yapamam. Yani uğraşacağım, uğraşabileceğim bir e, zamanım kalmıyor. Ha, ileride bir şeyleri başarır. Sadece hani iş şeyi değil de sadece koyunlarımla ilgilenebileceğim bir sürece girdiğim zaman tabii ki ben de her şeyi Deneyeceğim. Çabalayacağım. Ama şu anda çok fazla öyle fırsatım olmuyor. Ne yazık ki sizler de görüyorsunuz. Arkadaşlar eski videolarımı da izlenmesini <laughs> sizden talep ediyorum. Arz ediyorum dermişim. Ee, izleyin arkadaşlar, beğenin. Ne kadar çok izlenir, ne kadar çok beğenilirse dediğim gibi şey olur. Sağ olsun birkaç arkadaşım akşamki videomdan etkilenmiş. Hani de, dedim ya beğenin, yorum yapın diye. Sağ olsunlar onlar da beğenmiş, yorum yaptılar. Allah razı olsun hepsinden. İlgisi alakası için. Sizler de arkadaşlar beğenin, yorum yapın. En azından şu süreci bir rahat bir şekilde çıkartmak için. Çünkü benim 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 için sıkıntılar artık üst üste gelmeye başladı. Artık zorlanmaya başladım bazı şeylerde. Baharda daha da zorlanacağım. Baharda hava güzel olacak. Gün, gün uzayacak, gün ışığı uzayacak, gün say saati. Ama o sırada ben tabii ki çalışıyor olacağım. Çünkü mevsim açılıyor arkadaşlar. Tatil köyleri açılacak. E ben de işim gereği oralara gitmek zorundayım. Dediğim gibi kışın sıkıntısı bitiyor. Yazın sıkıntısı başlıyor arkadaşlar benim için. Allah hepimize yardım etsin diyorum. Böyle otluyorlar. Yani otlamaktan başka da ya koyunlar mera hayvanı, otlanması gerekiyor arkadaşlar. Yani gece gündüz yem verseniz bile muhakkak meraya çıkarıp otlanması gereken bir e, hayvancılık dalıdır. Koyunculuk ve keçicilik de öyledir benim için. Küçükbaşı öyledir. E, çünkü hani şey yapamayız. E, kapalı sistem, açık sistem gibi bir olay yok. Hiçbir zaman da böyle olaylara inanmayın. Çünkü onlar tamamen dediğim gibi bazı kesime hizmet adı altında yapılan bir şey. Ne yazık ki onun içine veterinerler, mühendislerin de birçoğu katılıyor. Misal onların kat, e, savunduğu şeyi başka bir veteriner savunmuyor. Var burada benim birkaç veteriner arkadaşım. Onlar da benim hayvanlarıma bakıyor işte. E, veteriner desteği aldım. Onlar da diyor İlyas hayvan meraya çıkacak, çıkacak, çıkacak. Stres olur. Birbirinin tüyünü yer, yününü yer. Ne kadar yem verirsen ver. Ne kadar tok olurlarsa olsunlar. Hayvanlar mera hayvanı. Öyle yarı açık, yarı kapalı olmaz. Hayvan koyunculuk meradır. Zaten meranız yoksa da atıyorum ben hani diyorum birkaç arkadaşa öyle söyledim. Ya abi biz yapmak istiyoruz ama biz öyle senin gibi profesyonel şekilde dönmeye çalışmıyoruz. Yani biz iki üç tane yapacağız. Mera sıkıntımız var. Yok mera sıkıntı dedim. Görüyorsunuz bak her yer ev.
Evlerin ara sokakları, bak misal böyle evlerin ara sokaklarında oluyor ya böyle boş bağ şeyler arkadaşlar, alanlar. Oralarda da otlatılır arkadaşlar. Ee, pazarlardan karnabahar yaprağı, yazın e, kışın karnabahar yaprağı, lahana yaprağı, marul yaprağı, kışın da e, şey yazında tabii ki mısır koçanı, mısırın e, kabuğunu yerler. Pazar artığı da yerler arkadaşlar. Ya iki üç tane koyuna olabilecek şeyler bunlar. Ama tabii ki böyle elli tane altmış tane koyunculuk yapacağım derseniz illaki geniş böyle mera istiyor arkadaşlar. Koyunculuk böyle bir şey. Zor bir meslek. Yapabilirseniz e, güzel bir meslek. E, biz yapabiliyor muyuz bilmiyorum ama çabalıyoruz, mücadele ediyoruz. E, yapacağım ben bu işin içinden altından kalkacağım da bu sıkıntıları yaşayacağım da. Ama nereye kadar çok bunaldım, sıkıldım ben de. E, inşallah kısa bir sürede bir düzlüğe çıkarız, bir ferahlığa çıkar, rahatlığa çıkarım diye düşünüyorum. Hem maddi hem manevi olarak. Ee, böyle. Ota güzel çalışıyor arkadaşlar bakın. Bunlar koç arkadaşlar. Ee, erkekler. Dişileri de babam götürdü. Kuzuları ayırdık. Ee, damda yem verdik önlerine. Onlar da yem yiyor. O anneleri götürdü işte dişileri. Hamile gebe olanları. Ben de erkekleri ayırıyorum arkadaşlar. Otluyorlar arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Biri vefat etmiş arkadaşlar. Selası verin. Oğlum. Minnoş.
Nasıl? Aynen, telefonla dibine kadar gidiyorum yani şeyle zoom'la yap, ya, yakınlaştırmıyorum. Bakın. Dibine kadar gidiyorum. Kaçmıyor. Evde beslediğimiz için alışıklar bize. Sera kızım ne yapıyorsun? Hava soğuk değil mi? Sen niye çıktın Delu? Gidip yatsana kulübede. O da soğukta çıktı arkadaşlar. Koyunu bıraktım mı durmuyor. Hemen yattığı yerden kalkıyor geliyor. Allah uzun ömür versin diyelim ona da. Çünkü hayvan yani gerçekten sadık hayvan arkadaşlar bak. Ee, sokak köpeği yani şey değil. Çoban köpeği de ama bakın öyle bir sahipleniyor ki şeyi bizim koyunları. Misal yabancı buraya da koyun geldiği zaman arkadaşlar koyunları kovalıyor, havlıyor. <laughs> Yabancı koyunu da sokmuyor. Yani yabancı insanı değil, yabancı koyun da hayvan da sokmuyor buraya. Böyle bir hayvan. Sahibinin, yani benim sahip olduğum her şeye kendisi de sahipleniyor arkadaşlar. Bu çok güzel bir şey. Yani görebilirsiniz, görüyorsunuz. Hiç ayrılmaz arkadaşlar. Bak ama kapatayım şimdi şeyi, gidiyor kulübenin önünde uzanıyor. Akşam oldu mu çok aktif arkadaşlar. Akşam e, bu çiftliğin etrafını akşam sabaha kadar dört dönüyor. Bu da arkadaşlar burada silah sıkıyorlar. Bakın birbirlerine şey patlatıyorlar. Bu boyalı şeyler var ya bak gençler. Bakın birbirlerine oyun oynuyorlar. Takım halinde geliyor gençler burada. Oyun oynuyor bakın pat. <laughs> Gördüğünüz gibi. Sera. Kızım. Evet arkadaşlar görüyorsunuz otlamaya devam ediyoruz. Hava güzel. Bakın. Paşa da havlıyor. Paşa'nın da suyunu vereceğim şimdi. Böyle.